Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere nasıl kolay bir şekilde A I cover yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda size vermiş olduğum linki kullanarak kits nokta A I sitesine girin. Ardından Google hesabınızı kullanarak giriş yapın. Ben bugün cover denemesi için Elraen'in önceden hazırlanmış ses modelini kullanacağım. Ses modeli daha önceden oluşturulduğu için yapmam gereken tek şey cover yapmak istediğim şarkının YouTube linkini kopyalayıp YouTube sekmesine yapıştırmak olacak. İşlem bittikten sonra yapmanız gereken tek şey oynatma butonuna tıklayıp yaptığınız cover'ı dinleyip keyfini çıkartmak.
Avutamam kendimi, yaşar mıyım bu meçhul hikayeyi? Gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın, anlayamazsın, kaçamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız yorumlara yazmaktan çekinmeyin. İyi günler dilerim.